Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi beş yılında memur maaşları nasıl olur? Bunun hakkında bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Piyasanın enflasyon beklentisine göre, yani on virgül elli dokuza göre yeni memur maaşları nasıl olur? Bunun hakkında bir bilgilendirme videosu olacak. Hazırsanız başlayalım. Evet, başkomiser maaşı altmış dört bin iki yüz yirmi dört T L yükselecek. Polis memuru maaşı elli sekiz bin yüz on yedi T L'ye. Uzman doktor maaşı yetmiş üç bin yüz seksen iki T L'ye. Üniversite mezunu hemşire elli iki bin kırk dört T L. bire dört mühendis altmış beş bin iki yüz bir T L yükselecek. Üniversite mezunu şube müdürü maaşı altmış üç bin sekiz yüz yetmiş dokuz T L. Üniversite mezunu memur kırk beş bin yüz kırk yedi T L yükselecek. Evet, uzman öğretmen maaşı elli sekiz bin yüz kırk üç T L'ye. Öğretmen maaşı elli iki bin dört yüz altmış beş T L'ye. Lise mezunu teknisyen maaşı kırk altı bin üç yüz yirmi altı T L'ye. Profesör maaşı doksan dört bin yedi yüz kırk dört T L'ye. Araştırma görevlisi maaşı altmış iki bin beş yüz yirmi dört T L'ye. Vaiz maaşı elli dört bin üç yüz altmış yedi T L'ye. Avukat maaşı altmış iki bin yüz yirmi sekiz T L'ye yükselecek arkadaşlar. Piyasanın enflasyon beklentisine göre, yani on virgül elli dokuza göre görüldüğü üzere maaşlar bu şekilde. İyi günler diliyorum arkadaşlar.